Hayır.
Light the shit up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk defa bir karakterimi 750 kupa yapacağım. Aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar. Ardasız ikinci videomuz oldu arkadaşlar bu. Gerçekten çok üzgünüm şu an. Ama olsun arkadaşlar, biz hemen devam edeceğiz. Sizi videosuz bırakmayacağız. İsterseniz hemen 750 kupa yapmamıza geçelim. Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an Brawl Stars'a geçeceğiz arkadaşlar ve hemen Shelly'miz 750 kupa yapacağız. Arkadaşlar, kusura bakmayın, kayıtta bir sorun çıkmış. Normalde ben maçlarım da vardı hatta, yani kasmıştım. Neyse arkadaşlar, şans işi bunlar. İsterseniz hiç montaj yapmayacağım. Video biraz uzun olsun. Biraz heyecanlı olsun. İsterseniz hemen maçımıza geçelim. Şöyle bir hocam ara 10'da 10 oyuncular. Bu arada çok zor arkadaşlar. Son maçımız ne olur. Kanser etme beni. Güzel yerde verdi. Tamam. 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 Güzel verdi. Şu iki kutuyu... Aa, beni rahatsız edecek. Şöyle mi döneceksin sen? Yok, o kutuyu alacaksın. Tamam. Yo. Tamam, şu an iyiyiz gibi. Şu an iyiyiz arkadaşlar. Bir pusalım arkadaşlar. Dördüncü olursak arkadaşlar 25 rank Shelly 750 kupa hayırlı olsun diyeceğim de. Bu arada o kutuyu aldı mı o adam Shelly? O kutuyu al. Bence o kutunun arkasında bekliyor ve tuzak kuruyor. Ben öyle düşünüyorum. Oraya gitmeyeceğim arkadaşlar. Bu arada kayıtta sorun çıkmasaydı çok güzel maçlar dönüyordu arkadaşlar ama kayıtta sorun çıktı. Ben de bilmiyorum neden alakalı bir şey. Olsun arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar maçtayız. Çok zor. Şöyle bir odaklanmam lazım arkadaşlar. Konuşmayacağım herhalde şu an, aynen. Odaklandım. Of, oralarda rakipler olabilir. Gözüme bir şey girdi ya. Girme gözüme bir şey. 6. Şu Bo'nun. Hayır hayır hayır. Gözüme kirpik kaçtı lan. Hayır. Tamam. Hadi bir savaşçı. Ve 25 rank Shelly hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şu an 25 rank 750 kupa Shelly yaptık. Bunu da devirdik be. Bunu da devirdik be. Ve hayırlı uğurlu olsun. Beni öldürün, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok, beni öldürün. Hiç sıkıntı yok. Ekip olmuşlar. Ve bir dakika bir dakika, 20 canı kaldı. Öl. Tamam.
Büyük ihtimalle o beni alacak. Yani zorlasam bile alır diye düşünüyorum. Şöyle şuraya gittin. Şöyle şuraya gittin. Şöyle arkamdan dönecek. Ah. Şöyle gitmem lazım. Şöyle fake verdim. Ah. Yapacağım hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Şu an 755 kupa Shelly. İşte bu kadar. İşte bu be. Oh be. Oh. Sabahtan beri uğraşıyorum ya. Kameramı açıp arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an Brawl Stars ekranındayız. Gördüğünüz gibi 25 rütbe 755 kupa Shelly'miz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Geliyorum bir dakika. Geliyorum arkadaşlar. Hayal ettiğim ilk sayı, ilk rank 25 ranktı. Gerçekten bundan tam 150 tane yıldız jeton alacağım. Sonraki karakterimiz ne olsun yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben Bull'u düşünüyorum ya da şey de olabilir, Colt da olabilir arkadaşlar. Siz yazmayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz arkadaşlar videomuzu bitirelim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.